Buradan güzel çekemiyorum ya. Neyse. Göründüğü kadar.
Kas, kas biraz ayaklarını. Kasmaya çalış. Barlas nereye gitti ya iyice aşağıya? Barlas!
Bizim de böyle evden böyle deniz görünüyor. Kapataş plajı burasıymış.
O çok tehlikeli lan. Allah korusun bir kaya maya kopsa var ya. Ay ne kadar kötü bir şey.
Kalkan'a geldik. Şöyle arkadaşlar. Kalkan burası çok güzel.
Balon
Aa, ne kadar güzel. Burada bir yerde de resim kalacağım bize. İlk defa gördüm kalkanı ve kalkan gerçekten güzelmiş.
Önce buraya geldik, biz de buraya girdik ya.
Hayır.
Kiralık arabayla geldik.
Ha, Jetta'yla geldik. Jetta'ya geldik, Jetta'yla. Ama yok gelmek Kaş'a geldik oğlum.
Yok lan buraya geldik.
Kaş merkeze geldik biz.
Kalkan'a geldik ya.
Biz Kalkan'a hiç gelmedik, hatırlıyoruz.
Geldik buradan böyle böyle burası böyle.
Gelmedik.
Şu herhalde, şu iki tane yan yana.
Şöyle bir villa arkadaşlar. Havuzu var orada. İçi çok güzel. Vallahi o kadar beğendik ki. Şimdi alışveriş yapmaya gidiyoruz. Şu güzelliğe. Şu güzelliğe bak.
Burası Kalkan arkadaşlar. Ay ne kadar güzel bak. Şöyle.
Niye çekiyor? Bir de cam kirli ya.
Şöyle.
Kapıyı aç ya direkt.
Kalkan Deniz arkadaşlar. Süper ya. Şu güzelliğe bak. Havuza gireceğiz ama şimdi hemen havuza gireceğiz. Çocuklar mangal yapacaklar bir tarafta.
Bunlar müşteriyi 6250'ye ikna etsinler abi.
Ne çekiyorsun? Markete niye çekiyorsun anne?
Allah.
Evet arkadaşlar, hızlıca göster. Şöyle. Şöyle havuzu var. Şuradan deniz görünüyor arkadaşlar. Şu şekilde.
Şöyle dışarı koy ver.
Koltuklar şöyle arkadaşlar. Her şey çok güzel. Odalar böyle. Buradan deniz görünüyor. Buradan da deniz görünüyor arkadaşlar. Barlas şortu. Sonra burası aslında bizim de buraya bir çocuklar koymuşlar. Bizi buraya atmışlar. Neyse burası da güzel. Arkadaşlar vallahi çok güzel. Süper. Deniz görünüyor şöyle bak. Harika.
Ben getir getir hadi. Çok yapma da şey olur. Su olur ya.
Sen girdin mi? Biz girdik. Bir iki saat bana oynadık. Sıcak mı?
Öyle yapmam yok mu abi? Var ya değil mi? Sucuk. 3 tanesini yaptım aşağı açız. Ha.
Yerde
Abi 3 tane sucuk yapalım diyorum işte.
5 tane aldım.
Sucuk diyorum işte 3 tane sucuk. Daha gerisini soğuktan sonra. Tavuk. Şey var ya sos tavuk. İki tane köfte, iki tane sucuk. Şöyle bir sucuk, iki köfte, bir tane tavuk. Bir tavuk. Tamam mı? Boş abi. Boş açın.
Yanıyor yanıyor, evet.
Mira, girip o takıp şuradan biraz çekebilir misin? Hadi aşkım çabuk çek.
Artık bu takılmıyor.
He?
Onu nasıl takayım ben?
Telefon aşağı abone kaç?
Bunun büyükleri varmış. Onlar olsaydı ben onu aldım sandım. Çok küçük küçük şimdi.
Sen o göğüslüğü yapacak mısın?
Hala. <laughs> Gel aşkım.
Eğer iki tane tost yapıyor, bir tane göğüs mü yapacağız?
Takıyor musun onu sen?
Ayarlasana onu.
Tamam. Yarın yüzerken takarsın, tamam mı?
Soğuk mu anne? Anne soğuk mu?
Şimdi soğuk. Soğuk. Ama yüzülüyor.
Ama çok güzel göz. Baksana kıpkırmızı.
Yarın yüzebilirsin. Güzel.
Birazdan ya bakayım.
Anne, acı bebe.
Daha yeni banyo yaptın sen. Yarın gireceğiz. Yarın gireceğiz yarın.
Sakın ıslatmıyorsun, yeni banyo yaptım.
Yarın gireceğiz oğlum, beraber gireceğiz yarın, tamam mı? Yarın gireceğiz beraber.
Baba. Baba.
Duşa girdin.
Bağırmaz. Hala bak girmiyorsun da girmeyeceksin. Di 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 di.
Evet arkadaşlar, şu güzelliğe bakın. Biraz önce havuza girdim. O kadar güzel ki. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi çocuklar da mangal yapıyorlar. Her şey çok güzel gerçekten.
Gel bak gel.
Aşkım.
Sen
Borcam var ben borcam.
Oğlum gel hazır.
Yemek hazır arkadaşlar.
Ya o ellerinle.
Şurası çok güzel görünüyor ya. Baksana.
Aydınlık yaşadım şimdi herhalde.
Harika.
Bırakın yemek yedikten sonra ölmüşüm onu.
Ama orada onunla yapıyor ya, onunla nasıl yemek yiyeceksin? Hadi ellerini yıka koş. Oğluşum hadi bebeğim.
Ayağı da ıslak.
Ayağı mı ıslandı?
O ayak ne var?
Yıka. Koş ellerini yıka.
Ya sen. Şurada patlıcan salatası almak isteyen.
Afiyet olsun. Yemeğimizi yiyelim
Baba al tabağını o
Bayram sen ne içmek istiyorsun?
arkadaşlar.
tarafa ver.
Hangisini içeceksin seç.
Ne alayım?
Patlıcan tabağını.
Ne ben onu yemedim. Ben
Anne istiyor musun?
Ama aşı. Ama.
Buradan.